Peygamber Efendimizin vefatından sonra Halife Hazreti Ebubekir zamanında Yermük Savaşı olmuştu. İşte bu savaşta meydana gelen bir hadise, ashab-ı kiramın birbirine şehadet şerbeti içerken bile nasıl bağlı olduğunu göstermektedir. Ashab-ı kiramdan Huzeyfetül Adevi Hazretleri anlatıyor. Yermük Harbi'nde bulunuyorduk. Çarpışmanın şiddeti geçmiş, ok ve mızrak darbeleriyle yaralanan Müslümanlar düştükleri sıcak kumların üzerinde can vermeye başlamışlardı. Harp meydanı yaralı ve ölülerle dolmuştu. O arada amcamın oğlu aklıma geldi. Biraz da suyum vardı. Eğer amcamın oğlu şehit düşmemiş ve yaralıların arasındaysa ona su vereyim diye düşündüm. Aradım ve onu yaralı bir vaziyette buldum. Yarası ağırdı. Son anında ona su vermek istedim. Su vereyim mi diye sordum. Evet manasında işaret etti. Suyu tam ağzına yanaştırmıştım ki başka bir yaralı su diye inledi. Amcamın oğlu suyu içmekten vazgeçti ve bana suyu ona götür, suyu ona götür diye işaret etti. Suyu alıp o yaralıya götürdüm. Tam içireceğim sırada başka bir yaralı su diye inledi. O yaralı da içmedi ve diğer yaralıya götürmemi işaret etti. Suyu alıp hemen ona doğru götürdüm. Fakat ben suyu götürene kadar ruhunu teslim etmişti. Bari bir öncekine içireyim düşüncesiyle geri döndüm. Fakat o da şehit olmuştu. Son olarak amcamın oğlu kaldı. Suyu ona bari içireyim diye tekrar ona yöneldim. Fakat o da ruhunu teslim etmişti. Böylece hiçbirine su veremeden elimde suyla öylece kala kalmıştım.